Meydan okuyamam ki sana, güçlüsün, baş edemem senin o gücünle. Sana kıymak ne haddime, seni yitirmeyi göze almak. Bunu denedim, başaramadım. Gücünü sınamayacağını bilsem üstünde, yalvarmaya hazırım, diz çökmeye, af dilemeye. Biliyorum, pamuk ipliğiyim gözünde, onu da koparmamak için sözle vicdanını son raddeye kadar zorluyorsun. Zalimliğinle yüz yüze geldiğimde düşündüğüm şey, kim bilir hangi gönül yaranı onarmaya çalışıyorsun? Kim itmişti seni? Kim kırmıştı hoyratça gönlünü? Benim gibi kırık dökük adamı mı bulmuştun ödünlemek için çektiklerini? Duygusal bir karmaşa içinde kıvranıp vakitsiz gelmiş hazan mevsimine ağıt yakan bir adamı. Ya hepimiz aslında ölü değil miyiz? Hiç aklına getirdin mi bunu? Çoktan bitti kısacık ömrümüz. Varoluşumuzu aşırı abartarak bize ayrılmış zamanı sonsuzca uzun zaman sandık. Ölü değil miyiz bizden önce yaşayanlar için? Ölü değil miyiz bizden sonra yaşayacaklar için? Ölü değil mi aslında yaşayıp tükettiklerimiz? Ölü değil mi yaşayacaklarımız? Hangisi uygun çıktı ki hayal ettiklerimize? Çoktan bitti birbirimizin üstünde tepinerek kendimizi onarmaya çalıştığımız ömrümüz. Bir gün ölüm döşeğinde olduğun o son anları nasıl unutursun? Zenginin fakire, güzelin çirkine, akıllının aptala eşitlendiği o son anlarda hayatının koskoca bir hiç olduğunu, ellerinin bomboş kaldığını nasıl unutursun? Ölmedik mi alacaklarımızla ve borçlarımızla? Yer altında sonsuz bir uyku uyurken, üstümüzdekiler tepinseler de yattığımız toprağın üstünde bir daha asla uyanmayacağımızı nasıl unuttun? O derin uykudan ne cennet ne cehennem için uyanacağız. Ardında bıraktığın hayat ışıltılı olsa bile çoktan söndü ışıklar. Geriye kaldı karanlıklar. Bir hiçti hepsi sonsuza dek uyuyacaklar için.
Güneşin önce bir kızıl dev olup küle dönüştüreceğini dünya dediğimiz özü toz bu mekanı, sonra evrende her zerrenin birbirinden sonsuza dek ırayacağını ne zaman unuttun? En fazla yapabileceğin bu. Sana karşı teslim bayrağını çoktan çekmiş benim gibi birinin üzerinde tepinmek. Tepindikçe şişmesi egonun, fakat zulmün fazlası işlemez. Çoktan ölmüş olduğunu bilen benim gibi bir adama.